Özdağ bir Arap düşmanlığı yapıyor. Avrupalılara ise aynı gözle bakmıyor.
Size ırkçı dediler, faşist dediler.
E, sizinle ilgili çünkü şöyle e, suçlamalar yapılıyor biliyorsunuz. Irkçı deniyor, kafatasçı deniyor, hani işte insan düşmanı deniyor.
Sığınmacılara karşı çıkmayı Hatip ırkçılık olarak nitelendirdi. H D P P K K'nın bu konudaki tavrının çok açık olduğu ortada. Suriye'de yapılan stratejik göç mühendisliğiyle Suriye'nin kuzeyinde bir P K K-İstan Amerikan desteğiyle kurulmaya çalışılıyor ve oradan etnik temizlik Türkiye'ye yönelik yapılıyor. Ondan dolayı Suriyelilerin geri dönmesini istemiyorlar. Çünkü birlikte siyaset yaptıkları ve terör eylemlerini destekledikleri örgüt orada devletleşme süreci içerisinde. Şimdi siz daha iyi anlıyor musunuz kimler Suriye'de kalsın istiyorlar ve neden kalsın istiyorlar? Çünkü bu bir büyük Kürdistan projesidir. Sıra Türkiye'ye gelecek. İlk önce Irak'ta bir devlet yapılanması yapıldı. Şimdi Suriye'nin kuzeyine bir yapı kuruyorlar. Bunu İran izleyecek ve sıra Türkiye'ye gelecek. Ve burada iki üç nesilden beri de bulunmuyoruz biz. Bin seneden beri burada bulunuyoruz. Gelecek bin senede de burada duracağız. İstediğiniz kadar emperyalizmle işbirliği yapın. Türk milleti bu coğrafyada yaşamaya devam edecek.